Vay anasını.
Renault Clio 4 kronik sorunları Part 2. EDC şanzıman sorunlarında yazılım güncellemesi gerekiyorsa Renault yetkili serviste yapılmalı. Eğer kavrama seti arızalandıysa güncel ve vizyonlu parça ile değiştirilmeli. Mekatronik arızası varsa tamir edilebiliyor. Ancak 10-15 bin TL arasında maliyet çıkarabilir. Düzenli bakım gecikmemeli çünkü EDC kuru tip değil yağlı tiptir ve 60-80 bin kilometrede şanzıman yağ değişimi önerilir. Elektrik elektronik sorunlarının çözümlerine gelecek olursak direksiyon üstündeki tuşların arızası için direksiyon ön kısmı sökülüp aşınan kabloları yenisiyle değiştirmek gerekir. Multimedya için yazılım güncellemesi Renault yetkili servis veya USB ile kullanıcı tarafından yapılabilir. Cam sorunları genellikle düğme ya da motor arızasıdır. İkisi de parça değişimiyle çözülür. 1.5 DCI motor sorunlarının çözümleri de şunlar. Enjektör temizliği profesyonel olarak yapılmalı. Kaliteli mazot ve katkı maddesi uzun vadede fayda sağlayacaktır. Turbo gecikmesinde vakum hortumları ve MAP sensörü kontrol edilmeli. EGR valfi temizliği 40-50 bin kilometrede bir yapılmalı. Diğer sorunlar için Part 3'ü bekleyin ve kanalıma abone olmayı unutmayın.